İlişkilerde sosyal kimlikler önemli mi?
Maalesef evet. Bir tablo çizmek istiyorum ve bu tabloyu gönül gözünüzde canlandırmanızı istiyorum. Bir insanla tanıştınız ve kısa zaman içerisinde bir sıcaklık ve yakınlık hissettiniz. Dayanamayıp bir gün ailenizden veya arkadaşlarınızdan birine konuyu açtınız. Konuyu açtığınız insanın size ne diyebileceği aklınıza geldi, değil mi? İşte tam da bundan bahsediyorum. Ailenizden biri muhtemelen gönlünüzde yer etmeye başlamış kimsenin ailesini, şehrini, milliyetini, dinini sorgulayacaktır. Arkadaşlarınızdan biri ise eğitimini, mesleğini, hayat görüşünü, maddi durumunu sorgulayacaktır. Genellikle kimsenin aklına nasıl hissediyorsun onunla ilgili gibi bireysel ve doğrudan net uyum göstergesi olan bir soru gelmeyecektir. Halbuki bu bilgiyi paylaşmaktaki tüm amacınız sevincinizi paylaşmaktı. Erozlove misyon olarak yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek savaşmayı benimsese de yöntem, usul olarak tamamen hayatın gerçeklerine uygun şekilde analizleri ve algoritmaları esas alır. Toplumumuzun sosyal kimliklere verdiği önem çok açıktır. Göz ardı etmemiz mümkün değildir. Bu yüzden lütfen sohbet kısmında eşleştiğiniz kişiyle konuşurken sosyal kimliğinize ve önemli gördüğünüz konuları dürüst ve şeffaf bir şekilde ortaya koyun ve karşı taraftan da uygun bir dille bunu talep edin. Aksi takdirde sonradan ortaya çıkacak bir sosyal kimlik çatışmasıyla çok güzel bir ilişki ihtimalinin acı ve ızdırapla sona ermesi söz konusu olur. Erozlove'ın tüm amacı ise yüzyıllardır romantik ilişkilerde yaşanan acı ve ızdıraplara son vermektir.